Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir defter çalışması yapacağız. Bu birinci ve ikinci sınıflar için. Ee, şimdi e, bu bir etkinlik. Hemen başlayalım. Şimdi şöyle daire çizmek için böyle bir kap hemen çiziyorum. Dairemi oluşturdum. Şimdi buna böyle daire ve göz yapacağız ama süslemeyeceğiz. Sadece içini şu şekilde boyayabilirsiniz. Hemen boyayıp daha iyi olur. Şimdi böyle bir çizgi atıp ağzını yapacağız. Dilini de yapalım. Bu kadar. Şimdi çok kolay bir etkinlik. Kesinlikle çok kolay, çok eğitici ve sürekli bu resme bakıp hatırlayacaksınız ritmik saymaları. Şimdi e, buna ister bir bıyık, ister nasıl diyeyim, e, saç. Ben bunu erkek yapacağım. Erkeğe benzettim. Şöyle pala bir bıyık yapayım. Şöyle. Ama benimki çok çirkin oldu kesinlikle. Katılıyorsunuz bence. O yüzden ben şunu sileceğim ve hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Ee, ama yapabilirseniz bir şapka yapın benden tavsiye. Şöyle bir şey yapalım. Güzel olmadı. Ama bir şey olmaz. Keçeli kalemimle şöyle boyayayım. Hop, şapka, şapka oldu bir belirli olsun diye şöyle yanakta yapalım. Hmm. Şimdi bunun etrafına birer birer ritmik sayma yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve şöyle çevireceğim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Benimki yirmiye kadar oldu. Ve arkadaşlar e, şimdi şu gözlerinin etrafına ikişer ritmik iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Diğer gözüne dörder ritmik. dört, altı, sekiz, on iki. on iki de bitti. Ee, ve e, şu ağzının e, dış tarafına, dudaklarına ise onar. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış. Ve bu yanaklarının etrafına beşer beşer. beş, on, on beş ve ben burada buraya atlıyorum. Buranın devamını buraya yazacağım. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Böyle bir şey yaptık. Ee, bu çok yani ben mesela şöyle bir şey yapsam. Ee, bu toplamaları yaparken burada onar sayın yazsa. Sayın. Ben buradan bakarım ama kopya olmaz. Çünkü arkadaşlar bunu ben evde yapıyorum ama okulda, sınavda değil de normal bir şey olduğunda bakabilirsin ama lütfen sınavlarda bakmayın. Ee, mesela onar onar say diyor. Hemen ben ağzına bakıyorum. on, yirmi, otuz. otuza kadar sayacağımıza göre on, yirmi, otuz. Çünkü buraya baktım. Hemen on, yirmi, otuz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bunun başkaları ya da bunun gibi etkinliklerin gelmesi için like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de tuşla basmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hoşça kalın.